T O G B U T R L adresine girip soldaki Ü T S programı linkine tıklıyoruz. Programımızı indiriyoruz. Kurulumunu bitirdikten sonra masa üstüne çıkan linkimize tıklıyoruz. Lisanslama bağlı olduğumuz odalar tarafından yapılacaktır ve alttaki K V K metnini kabul edip bilgilerimizi eksiksiz girmemiz çok önemli. Çünkü odamıza mail adresimiz gidecek ve buradan anahtar isteyeceğiz. Bilgileri girip kaydettikten sonra sağ üst köşede bulunan ayarlara tıklıyoruz. Ve burada gördüğümüz gibi program demo. Odamızı arayıp anahtar kodumuzu istiyoruz. Anahtar kodu girip Enter'a bastıktan sonra programımız orijinale dönüyor.